Merhaba arkadaşlar, Krallar Karması röportaj videolarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Seyhan'la beraberiz. Geçtiğimiz videoda Eren'le birlikte genel kaynak önerilerinde bulunmuştuk. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte matematik kaynak önerilerinde bulunacağız ve matematiğe nasıl çalıştığını aslında ilk olarak soracağım Seyhan'a. Şimdi Seyhan bu Y K S sınavında Türkiye kırk üçüncüsü oldu. T Y T ve A Y T matematikte kırk sorudan otuz dokuz doğru yaptı. Şimdi Seyhan öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Seyhan, bize nasıl çalıştığını aktarabilir misin öncelikle? Yani senin farklı yaptığın neler vardı? Biliyorsun bu sene sınavı zordu. Sen nasıl yorumluyorsun onu da duymak isteriz.
Evet. Yani ben şöyle, yani bu sınav soyut matematik odaklıydı.
Nasıl çalışmıştın?
Yani böyle bir de hız gerekiyordu.
Hı hı.
Yani ikisini de gayet iyi yaptığımı düşünüyorum. Evet, diğerlerinden feragat etmiş olabilirim. Belki Türkçemi daha kötü yaptım bu yüzden ama matematiğe gerçekten iyi odaklandım.
Hı hı.
Soyut düşündüm ve hızlı çözdüğümü düşünüyorum diğer kişilere göre. Avantajım bu oldu. Bunu da genelde iyi kaynaklar çözerek, yani her kaynağı değil, iyi kaynakları çözerek sağladım yani. Böyle bunu düşünüyorum.
Şimdi aslında bunu da sormak istiyoruz. Yani iyi kaynaklar dedin. Bir de şöyle bir şey vardı bence bu sınavda. Sadece basit sorular çözenler ya da sadece zor soru çözenler için zor bir sınavdı. Çünkü her çeşit soru vardı ve matematikte özellikle zor kısımlar daha da ağırlık basıyordu.
Evet.
Şimdi kaynak önerilerini videonun daha ikinci kısmında daha çok yer vermek istiyoruz.
Evet.
Şimdi o zaman şunu sorayım. Genel matematiğe bakış açın nasıldı? Yani bakış açısı kazanma diye bir şey var ya. Yani zor bir soru gelse de basit bir soru gelse de sen nasıl yaklaşıyordun?
Evet.
Bunu senden dinleyebilir miyiz?
Şimdi bakış açısı, ben çok böyle ufkum genişlemişti son dönemlerde. Böyle bir soruyu gördüğümde ne yapacağımı artık çok çabuk karar veriyordum. Nasıl davranacağımı soruya falan. Bunu da şöyle sağladım. Mesela apotemi, çap, orijinal bu tip kaynaklar. Çap biraz daha belki düşük seviyede kalabiliyor zorluk açısından. Ama apotemi ve orijinal gibi zor soruları çözerek ufkum genişledi.
Hmm.
Ve bir şey daha var. Babamın bana sorduğu sorular daha farklı. Bizim sınavda veya soru bankalarında görmediğimiz sorular.
Hmm.
L G S sorular. Bu yüzden L G S sorularını da öneriyorum yani.
Hmm. Babam bunları nereden temin ediyordu?
Yani babam matematik öğretmeni ve kendisi seçiyordu.
Hı hı.
Yani kaynaklara bakıyordu ve iyi soruları bana soruyordu.
Hmm. Yani iyi L G S sorularından da çözüyordun ve bu senin şey, bakış açını genişletiyordu, öyle mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Peki o zaman sen bol soru çözüyordun ve artık sorular sana biraz daha tanıdık geliyordu ve herhangi bir soru karşına geldiğinde rahatça bir fikir yürütebiliyordun.
Evet. Evet, yorum yapabiliyorum.
Peki buna ulaşabilmek için kaç soru bankası çözmek lazım?
Hmm. Bu kişiye göre değişen bir şey ama ben dört veya beş tane falan çözmüştüm on ikinci sınıfta yani.
Hmm, dört beş tane soru bankası ki bunun yanına denemeler vesaire de olacak.
Evet. Evet, evet, denemeler.
O zaman matematiğe yoğun bir çalışma göstermişsin.
Evet, yani uzun bir süreç sonuçta, bir üç yüz altmış beş gün.
Hı hı.
Yani güne bölersek o kadar çok yoğun olmuyor aslında ama sayısı olarak fazla geliyor. Göze korkutucu gelebiliyor bazen.
Peki deneme çözme kısmında ben denemeleri arkadaşlar bayağı önemsiyorum. Kendi kanalımda da bu kanalda da bolca vurgulamaya çalışacağım. Şimdi karşına bir deneme geldiğinde, kırk soruluk bir T Y T denemesi geldiğinde örneğin nasıl yaklaşıyordun? Nasıl bir sıralamayla çözüyordun?
Hı.
Ne, ne düşünerek çözüyordun?
Şimdi ben turlama taktiği yapıyordum. Yani ilk başta soruların kırkını bir gözden geçiriyordum. otuz tanesi falan çözebiliyordum. Sonra diğerlerini bırakıyordum en sona. Yani başka derslere geçiyordum.
Yani neye göre bırakıyorsun? Zor olanları mı, zaman alacak olanları mı?
Yani tamamen o an gözüme zor gelenleri.
Hangi kriterine göre?
Zor olmayabilir.
Hı hı.
Bir dahaki dönüşümde belki otuzuncu saniyede falan yapacağım ama o an gözüme zor geliyor ve vaktimi orada harcamak istemiyorum. Sosyale dönüyorum ve daha böyle yumuşak, daha böyle fen, o tip şeylere dönüyorum. Ondan sonra geri döndüğüm oluyordu yani.
Hmm. O zaman öncelikle ilk e, gözüne kolay gelen otuz tane soruyu çözüyordun.
Evet, evet.
Sonrasında dönüyordun. Peki bu döndüğünde ne yapıyordun? Yani o on tane soruyu çözüyorsun. Ne kadar zaman ayırıyordun mesela?
Sınavın sonunda kalan süremi genelde bir kırk kırk beş dakika ayırıyordum.
Hı hı.
Çünkü turladığım için bütün sorulara aynı seviyede süre ayırmıyorum. Yani mesela kırk beş saniyede çözüyorum bir soruyu, diğerini on saniyede çözmeden geçiyorum.
Hmm.
Böyle olduğu için sona vakit ayırıyordum. Sondaki vaktimi de tamamını bunlara harcıyordum. Matematikteki on soruya, Türkçe'de de bazen bırakıyordum falan böyle. Sona bıraktığım soruları harcıyordum ve yetiyordu süre yani.
Peki böyle özgün bir soruyla karşılaştığında ya bunu nasıl çözeceğim dediğinde falan neyi düşünüyordun?
Önce bir elimde şey tutuyordum yani böyle en kötü ihtimal bakkal hesabıyla çözerim. Sayı koyarım, denerim, yani şıklardan giderim falan. Bunları elimde tutuyordum.
Yani bunlar B planı olarak en basit yöntemle çözeceğin sorular.
Evet, B planı var. Evet. Bunlar kenarda duruyordu ve birkaç şekilde de yaratıcı olmaya çalışıyordum. Böyle farklı çözüm teknikleri, farklı şekilde çözmek, farklı şekilde yaklaşmak soruya. Bunları deniyordum.
Hı hı.
Yani birkaç farklı yol denedikten sonra zaten soru çözülüyor yani çıkıyor yani bir şekilde.
Peki o zaman sana şunu soracağım. Bence senin çok sağlam bir hazırlığın olmuş. Yani öncesinde çok hazırlanmışsın ve artık herhangi bir soru geldiğinde bunu kendin hayal edip ya da daha önce çözdüğün sorulara benzetip çözebiliyordun.
Evet. Evet.
Peki buna ulaşana kadar sen nasıl öğreniyordun? Mesela videolardan mı çalışıyordun, konu anlatımlardan mı çalışıyordun, test çözerek mi çalışıyordun, okulda hocadan mı daha iyi anlıyordun? Yani ilk öğrenme kısmını nasıl yapıyordun?
Evet. Pandemiye denk geldik biz ve ben evde kalıyordum.
Hı hı.
Hocadan öğrenme şansım ha, benim vardı ama insanların olmayabilir. Ben babamdan öğreniyordum.
Hı hı.
Babam fasikül üzerinden gidiyorduk.
Hı hı.
Çap ve apotemiyi özellikle söylüyorum. Önce çapa bakıyordum. Çap biraz daha eğitici, öğretici.
Hı hı.
Daha kolay seviyede. Orada kaptıktan sonra apotemide daha farklı sorular, daha yaratıcılık gerektiren sorulara gidiyordum. Ve arkadaşlarım şey diyordu mesela, apotemi çözmeye gerek yok. Sınavda bu kadar zor çıkmaz falan.
Evet ve şu an bu sınav aslında biraz daha ispatlamış oldu.
Çıktı.
Hem kolaylardan hem zorlardan çalışma yapmayı göstermiş oldu.
Evet. Aynen. Aynen.
Tabii ki bu da aslında arkadaşlar tam şey değil. Yani bu sınavın zor olması gelecek sınavın zor olacağı anlamına gelmeyebilir. Örneğin Türkçe kolaydı. Kolay ya da zor olacağına dair tam bir fikir vermez. Ama her şeye hazır olmamız gerektiğine dair bir fikir vermiş oluyor.
Tabii ki.
Şimdi o zaman videonun sonunda kaynak önerilerine biraz daha girmek istiyoruz. Zaten birkaç kaynaktan bahsettin. Bize tekrardan hangi kitapları çözdüğünü bahsedebilir misin? En sonunda da deneme olarak birkaç tavsiye verebilir misin?
Tabii ki. Özellikle başlangıç için çapı çözdüm. Böyle konunun ilk baştaki kısmını nasıl çözülür öğreniyorum.
Hı hı.
Sonra sonunda zaten şeyleri vardı. Çıkmış sorular falan, onları çözüyordum.
Hı hı.
Sonra apotemi fasikülden gittim. Bunları çözdükten sonra bir süre bıraktım çözmeyi. Ve tekrar için orijinal çözdüm ve üç D, üç dört beş çözdüm.
Hı hı. Hı, bunların soru bankalarını çözdün herhalde.
Evet, evet, aynen. Sonrasında deneme için de orijinali çözdüm. Orijinali kesinlikle herkese öneriyorum. Zor gelebilir, uzun sürebilir çözülmesi.
Hı hı.
Ama çok geliştiriyor. Gerçekten çok geliştiriyor yani.
Bu arada denemeleri ne sıklıkla çözüyordun? Yani böyle sonlara doğru her gün mü çözüyordun? Yok.
Her gün evet. Yani genelde her gün oluyordu. Böyle sınavımın olmadığı günler, deneme sınavının olmadığı günlerde her gün çözüyordum yani.
Bir tane matematik denemesi çözüyordun.
Evet.
Peki başka deneme önerin var mı? Orijinalden başka?
Bilgi sarmal. İlk başta bilgi sarmalın çözülmesini de öneririm. Yani böyle biraz daha yumuşak bir deneme.
Hı hı.
Ama başlangıç için gayet iyi yani.
Süper. O zaman hem matematik kaynaklarından hem denemelerden biraz bahsetmiş olduk.
Bunun yanında şöyle bir şey vardı. Ben arkadaşlarımın sorularını da çözüyordum. Mesela yapamadıkları bir soru var. Öğretmene gidip sıra beklemek falan yerine gelip bana soruyorlardı. Yani bir kaynak taramışlar ve çözemedikleri soruları bana getiriyorlar. Müthiş bir fırsat. Çözüyordum ben de. Çözemediklerimi yine hocalara soruyorum tabii de. Bu beni çok geliştirdi.
Bu arada evet, yani atıyorum bir soru bankasında bin tane soru olsun. Bunların yani bir arkadaşının çözemediyse on beş yirmi tane oluyor. Ben de bayağı çözmeye çalışıyordum. Hem onlara bir yardım olmuş oluyor hem de dediğin gibi yani senin belki çözmediğin bir kaynak ve oradan en iyi on beş tane soruyu görmüş oluyorsun.
Aynen öyle.
Yani illa en iyi olmak zorunda değil. Belki de soru hatalıdır ama işin sonunda senin bunları arkadaşın zorlandığı noktaları görmen bile çok katkı sağlıyor, geliştiriyor yani.
Tabii ki.
Bunu arkadaşlar aynı zamanda dijitalden de yapabilirsiniz. Örneğin WhatsApp gruplarında arkadaşlarınız atıyordur. Yani okulda bu kadar çalışan arkadaşlarınız olabilir, olmayabilir.
Aynen.
Ama her türlü birilerinin sorularını çözmeye bir fırsat kollamakta e, yarar var diyebiliriz. Peki son olarak var mıydı başka tavsiyen? Yani genel Y K S sınava çalışmakla ilgili bir Türkiye kırk üçüncüsünden tavsiye duyabilir miyiz birkaç tane?
Hmm. Yani bence çok klişelere bağlı kalmasınlar. Yani böyle mesela benim babam derdi, sınav öğrencisi futbol oynamaz, maç izlemez, şunu yapmaz, bunu yap. Böyle bir şey yok bence. Yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Sonuçta bu bir sıralama sınavı. Herkes çalışan, top oynamayan, bir disipline sahip herkes ilk yüze girmiyor. Bir kısmı giriyor sadece veya hepsi bu kadar çalışmıyor.
Çalışma olduktan sonra diğer kısımları yapabilirsin. Böyle limitlendirmeye gerek yok diyorsun.
Evet, evet. Bir klişeye gerek yok.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizleri de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Her ay böyle bir röportajla birlikte bu kanalda karşınızda olacağız. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.